Küp içinde 1 liralarımız var. 80 santimetre çukurumuz. Üstüne bir taş da koyacağız.
Evet, taşımız.
Live scan görüntü çekeceğiz.
Evet.
Kapatalım onu.
Kapat bakalım.
Taş olmadı ya. Yavaş.
Evet. Zeminimizi düzledik. Şu anda araziyle sıfır. 80 santim.
Bilgisayar hazır.
Evet.
Tamam bastın mı?
Lazım mı?
Getir. Bilgisayarı getirsene buraya. Tamam. Geçelim. Geçelim. Evet. Geçelim. Evet. Tekrar geç.
Kazalım şimdi.
Bir daha geçelim.
Geçeyim mi?
Geç geç. Tamam. Şimdi çıkartalım. Tamamdır. Evet. Hiç kesmiyorum bu arayı.
Kesme videoyu.
Evet. Devam. Kazmaya devam.
Oğlum Ömer'den geliyor. Ömer'den geliyor.
Canlı performans.
Şu an live scan görüntüyü gösteriyoruz.
Taşı çıktı.
Evet. Dur yavaş ol. Taşı görelim diye.
Yanları alsana. Şöyle yanları. Ha. Küpün üstündeki taş. Taşı göster.
Evet. Taşımızı orada çıkardık.
Ramazan plastik kutuyu getirsen.
Evet. Küpümüz burada. Biraz görünsün diye dikkat ediyorum ama biraz karanlık çıktı o işin. Artık kusura bakmazsınız. Evet. Dökelim abi. Evet. Liralarımız. İşte çukurumuz.
Çukurumuz 80 santim. Testimiz bu kadar arkadaşlar.